İyi akşamlar makine severler. Tarih 8 Nisan 2023 cumartesi. Saatlerimiz şu an 18. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde ons için RSI 8.28 süper trend -1 EMA 2007.54 EMA 200, 2007.90 gram altın için. RSI, 39.06 süper trend. 1 EMA, 1242.35 EMA 200, 1242 dolar 27 sent için. RSI, 46.88 süper trend. Eksi 1 EMA. 19.25 EMA 200 19.24 Euro için RSI 41.51 bir süper trend -1 EMA 21.02 EMA 200 21.05 Sterlin için RSI 38.22 süper trend -1 EMA 23.92 EMA 200, 23.99 çeyrek altın için. RSI, 39.06 süper trend. 1 EMA, 2052.94 EMA 200, 2052.81 gümüş için. RSI, 21.68 süper trend. 1 EMA. 15.47 EMA 200, 15.37 Platin için. RSI, 45.39 Super Trend, 1 EMA, 628.74 EMA 200, 626.57 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde. XU 100. ısı için. RSI, 49.46 EMA. 4926.12 Fibonacci. 2XU030, IS için. RSI. 46.37 EMA. 5415.02 Fibonacci. 2XUSIN, IS için. RSI. 51.09 EMA. 8030.83 Fibonacci. 2eureucd eşittir x için. Aresay 43.07ema 1.09 Fibonacci. 1bz eşittir f için. Aresay 50.17ema 84.90 Fibonacci. 4 artan borsa verilerinde. Uzerb Aresay 68.75ema 210.95 Fibonacci. 1 Dırıt. Aresay. 66.72 Ema. 7.04 Fibonacci. 1 Vank D. Aresay. 75.68 Ema. 7.59 Fibonacci. 1 Gesan. Aresay. 70.70 Ema. 73.76 Fibonacci. 1 Link. Aresay. 76.08 EMA, 51.37 Fibonacci, 4K O, 75.06 EMA, 18.38 Fibonacci, 1 AKMGY, Aresay, 79.32 EMA, 80.30 Fibonacci, 2 Sanel, Aresay, 81.17 EMA, 15.09 Fibonacci. 5 marka. RSI. 69.17 EMA. 18.06 Fibonacci. 1 burcu. RSI. 86.57 EMA. 55.83 Fibonacci. 1 azalan borsa verilerinde. ONCSM. ECSM. RSI. 32.77 EMA. 117.63 Fibonacci, 3 TM Pol, Aresay, 39.20 EMA, 32.99 Fibonacci, 2 Invo, Aresay, 31.14 EMA, 23.75 Fibonacci, 5 Exsun, Aresay, 36.45 EMA, 74.12 Fibonacci. 4-K-I-M-M-R. Aresay. 42.44 EMA. 6.60 Fibonacci. 5-Emkel. Aresay. 42.50 EMA. 8.32 Fibonacci. 4 ak c n Aresay. 22.07 EMA. 53.16 Fibonacci. 4 com Aresay. 39.33 EMA, 16.83 Fibonacci, 5 Flap, RSI, 36.54 EMA, 10.64 Fibonacci, 5 Armda, RSI, 41.90 EMA, 324.62 Fibonacci, 3 anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, BTCTRY Aresay 52.20 EMA 555.684.44 4.44 Fibonacci 1 ettiri Aresay 51.55 EMA 37052.94 Fibonacci 1 Pexgitri Aresay 54.77 EMA 40.134.07 Fibonacci. 5 Kıntrı. Aresay. 47.75 Ema. 2387.73 Fibonacci. 5 Neotri. Aresay. 54.82 Ema. 245.56 Fibonacci. 2 ETCTRY. Aresay. 47.67 Ema. 406.30 fibonacci 5apttry aressay 47.48ema 222.39 fibonacci 3lpttry aressay 53.97ema 138.65 fibonacci 5linktri aressay 47.68ema 143.27 Fibonacci, 3 E O Aresay, 55.89 EMA, 24.27 Fibonacci, 1 Ben T R Aresay, 48.77 EMA, 36.80 Fibonacci, 4 Stextray. Xtray, Aresay, 52.69 EMA. 16.11 Fibonacci 3 CRVTRY Aresay 52.11 EMA 20.14 Fibonacci 2 BNTTRY Aresay 61.25 EMA 11.33 Fibonacci 1 CHZTRY Aresay 70.54 EMA 2.74 Fibonacci, 5 Flotri, RSI, 53.35 EMA, 19.72 Fibonacci, 5 API 3 Türk Lirası, RSI, 44.95 EMA, 30.50 Fibonacci, 4 TRY. RSI, 47.32 EMA, 19.80 Fibonacci. Bir adatri. Aresa. 55.22 EMA. 7.69 Fibonacci. Bir matiktri. Aresa. 55.86 EMA. 22.08 Fibonacci. 3 algotri. Aresa. 59.61 EMA. 4.34 Fibonacci. 5-GLMTRY. Aresay. 47.96 EMA. 4.98 Fibonacci. 3-UMATRI. Aresay. 52.65 EMA. 40.90 Fibonacci. 4-DOTRI. Aresay. 50.83 EMA. 122.93 Fibonacci. 3 CTS tri Aresay. 52.31 EMA. 2.85 Fibonacci. 4 Erptiri. RSI. 48.27 EMA. 10.11 Fibonacci. 1 Extistray. RSI. 49.73 EMA. 21.88 Fibonacci. 3 ANKRTRY. RSI. 50.08 EMA. 0.70 Fibonacci, 3 Dogatri, RSI, 47.08 EMA, 1.65 Fibonacci, 5 Tırkstıray, RSI, 55.73 EMA, 1.32 Fibonacci, 1 CVCTRY, RSI, 52.72 EMA, 2.16 Fibonacci. 3 g r aresay 49.38ema 2.85 fibonacci 3 amptiri aresay 48.21ema 0.08 fibonacci 5 f l aresay 45.77ema 0.68 fibonacci 5 hotri aresay 52.24 ema. 0.04 Fibonacci. 4 Şıpturi. Aresay. 49.20 ema. 0.00 Fibonacci. 4 Azalan dijital para verilerinde. AXSTRY. Aresay. 46.02 ema. 171.14 Fibonacci. 5 Masktiri. Aresay. 49.42 EMA. 107.29 Fibonacci. 2 Batri. RSI. 45.86 EMA. 5.69 Fibonacci. 2 Eksentri. RSI. 37.07 EMA. 0.08 Fibonacci. 5 ENJTRY. RSI. 46.76 EMA. 9.19 Fibonacci 2. videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.